Ne kadar da üzüldüm. Yaşamak isterdim. Yalanların attı. Hala orada mısın sen bıraktığın yerde? Gözlerimin arasında hayata baktım hala beni sana küsmüşse. Sormadan ama sen ben söyleyeceğim. Buluşmak isterdim. Çok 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 çok. Onlara gittik beraber. Bizimle işi çok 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 isterdim. Zamanının olmadı yalandır sen de ben. Bodrum'a da yok.
Bu bir gövde gösterisidir. Hepimizin ayağına sağlık.
Bir tane daha yok, bir tane daha yok, bana bir tane daha yok. Yok başka yok, yok başka yok. Bana bir tane daha yok. Endişe, bu hayat çok zor malum, hele yalnız.
İnşallah. Kulaklığım çalışmıyor bir bakarsan. Evet.
Şaka gibi bir durum burada alışım şimdi bu halinde. Sensiz yapamam ne fırtına yok bu dünyada.
Cumhuriyet'in 101. yılı Cumhuriyetimizin bizim için çok önemli, çok değerli. Bir ülkenin bağımsız bir ülke olarak yoluna devam edebilmesi açısından Cumhuriyet'in kurulmasını çok önemsiyoruz. Bir yüzyıl devirmesi de hakikaten özgürlüklerimiz, demokrasimiz, adaletimiz, hak hukuk bakımından Cumhuriyet vazgeçilmez bir rejimimiz. Bize fırsat eşitliği tanıyor. Bütün ülkedeki insanlara fırsat eşitliği tanıyor. Örneğin bana müthiş bir fırsat eşitliği tanıdı. Ben Cumhuriyet'le gözlerimi açtım, hayata geldim. Ondan sonra bana devlet okullarında okuma fırsatını verdi. Daha sonra yaşadığım kentin 1 milyonunu yaklaşmış olan nüfusuyla burada beni belediye başkanı seçilme fırsatını bana Cumhuriyet verdi. Dolayısıyla şöyle diyebilirim. Osmanlı'nın son dönemlerinde Avrupa Türkiye'yi nasıl bölerim, nasıl parçalarımın çalışmalarını yapıyordu. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk diye ülkesini, milletini, tam bağımsızlığı seven, bunu karakteriyle ifade eden bir lider çıktı. Bu ülkeyi örgütledi ve ülkemizin tam bağımsız bir ülke olarak yeniden aynı topraklar üzerinde hayatına devam etmesini sağladı. Arkasından kurmuş olduğu Cumhuriyetle de bunu taçlandırdı. Dolayısıyla o dönemdeki başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak kaydıyla onun silah arkadaşlarına o günden bugüne kadar vatanı için şehit olmuş bütün insanlarımıza, bütün şehitlerimize minnettarız. Onları anıyoruz, rahmetle, minnetle anıyoruz. Ülkelerine vermiş oldukları çok önemli katkılardan dolayı. Şimdi bunu, Cumhuriyetimizi Gazi Mustafa Kemal Atatürk bize emanet etmiş. Ülkeye emanet etmiş, gençlere emanet etmiş. Dolayısıyla bugün ve bu akşamki etkinliğimiz de Cumhuriyete olan bağlılığımız, Atatürk ilkelerine olan bağlılığımızı devam ettirmek maksadıyla borcumuzu ödeme. Cumhuriyete bir borcumuz var. Bütün yaşayan insanlara ve en azından ben kendi adıma, ben kendimi borç hissediyorum. Bu borcumuzu ölünceye kadar ödemeye devam edeceğiz. Herkes böyle yapması gerekiyor ve Cumhuriyetimizi mutlaka ve mutlaka yaşatmamız gerekiyor. Her nerede olursa olsun. Biz Cumhuriyeti yaşatmakla meşgulüz. Cumhuriyeti seviyoruz. Cumhuriyeti sevmeyenlerle de ya da ona dil uzatmak isteyenlerle de meselemiz olduğunu, bir derdimizin olduğunu da ifade ediyoruz. Yaşasın Cumhuriyet.